Şimdi de S E O'nun son temeline geldik. Link inşaları. Link inşası web sitenizin otoritesini ve görünürlüğünü arttırmak amacıyla iki farklı biçimde yapılır. Bunlar iç linkleme ve backlink şeklindedir. Ancak bunlara geçmeden önce bir linkin nasıl özelliklere sahip olduğuna bakmamız gerekiyor. Linkler hedef bir U R L ve bir bağlantı metni içerir. Bağlantı metni linkin tıklanabilen metnidir. Kullanıcı buna tıkladığında hedef U R L'e ulaşır. Ayrıca linkleri follow ya da no follow şeklinde de işaretleyebilirsiniz. Buradaki seçim tamamen botların bu linki takip etmesini isteyip istemeyeceğinize bağlıdır. Bunun yanı sıra link inşası oluştururken alaka ve yerleşim de önemlidir. Blog içeriğinizin konusu kahve çeşitleri ise S E O hizmeti landing sayfanıza link vermek alakasız olacaktır. Aynı zamanda linki nereye yerleştirdiğinize de dikkat etmeniz gerekir. Metnin giriş paragrafına yerleştirilen linkler daha değerli olarak kabul edilir. Son olarak bir link otoriter olup olmamasına göre de değişir. Bu konuyu ise ilerleyen bölümlerde daha detaylı bir şekilde ele alacağım. Ancak şimdi iç linklemeye bir göz atalım. İç linkler Google'un sitenizdeki sayfaları bulmasına, dizine eklemesine ve içeriği anlamasına yardımcı olur. Bu tür linkleri kullandığınızda A sayfasının B sayfasıyla ilişkili olduğunu belirtmiş olursunuz. Bu durum arama motorlarının sayfaların içeriği ve farklı sayfaların birbirleriyle nasıl ilişkili olduğunu anlamasını sağlar. Sağlam bir iç link inşası arama motorlarının sitenizdeki sayfaları bulmasına ve dizine eklemesine destek verir. Peki sağlam bir iç link inşası oluşturmak için ne yapmamız gerekiyor? Bunun için bu iki görseli aslında ele almamız lazım. Sayfalarınıza link verirken bunların birbirleriyle olan ilişkisini ve kapsamlarını belirlemeniz gerekiyor. Örneğin Türkiye, İstanbul, Anıtkabir, Taksim, Beyoğlu, Ankara, İzmir, Çankaya ve Konak adlı sayfalarınız olduğunu varsayalım. Bunları kapsayan sayfa Türkiye olacaktır. Bunun altındaki sayfalar ise şehirler ve ilçeler şeklinde yapılandırılabilir. Bu açıdan Türkiye'nin altında İstanbul, Ankara ve İzmir'i ekleyebiliriz. Geriye kalan sayfalar ise yine bu sayfalarla olan ilişkilerine göre yerleştirilebilir. Beyoğlu İstanbul'un ilçesi, Çankaya Ankara'nın ilçesi ve Konak İzmir'in ilçesi olduğu için görseldeki gibi bir yapılandırma yapılacaktır. Eğer bu sayfaların alt sayfaları da varsa yine diğer sayfalarla olan ilişkilerine göre yerleştirilir. Bu örnekte Taksim Beyoğlu'nun altına ve Anıtkabir de Çankaya'nın altına yerleştirilecektir. Sonuç olarak sayfalarınızın birbiriyle olan ilişkisi mantıklı bir şekilde yapılmalıdır. Çünkü bu sayede Google web sitenizin yapılandırılmasını anlayabilir. Ayrıca iç linkler sitenizdeki diğer sayfaların otoritesini yani PageRank'ini arttırmayı sağlar. PageRank Google'ın bir web sayfasının önemini ölçmek için kullandığı bir algoritmadır. Diyelim ki otoritesi yüksek bir A sayfasında B sayfasına link verdik. Bu B sayfasının PageRank aracılığıyla daha fazla otoriteye sahip olmasını sağlar.
Yandaki görseli inceleyecek olursak iki farklı sayfamız var. Bu iki sayfadan çeşitli sayfalara link verilmiş. Ancak ortadaki sayfaya dikkat edecek olursak diğer üç sayfaya göre daha büyük görünüyor. Bunun nedeni otoriter olan iki sayfadan bu sayfaya link verilmiş olması. Diğer bir deyişle bir sayfaya otoriter sayfalardan ne kadar link verirseniz bu sayfanın otoritesi de o kadar artar. Ancak aşırıya kaçmamaya dikkat etmelisiniz. Link vereceğiniz sayfanın link verilen sayfayla ilgili olması gerekmektedir. Bunun yanı sıra bazı zamanlarda linklerinize nofollow etiketi vermeniz gerekecektir. Örneğin ana sayfanızda müşterileriniz için bir giriş bağlantınız varsa bu linke nofollow etiketi verebilirsiniz. Çünkü bu sayfanın arama sonuçlarında üst sıralarda yer alması gerekmez. Bir nofollow etiketi Google'dan bağlantıyı takip etmemesini ister. Ancak bu sayfaların S E R P'lerde yer almayacağı anlamına gelmez. Sayfaların arama sonuçlarına görünmemesi için onlara noindex etiketi vermeniz gerekir. Bir sayfada hangi bağlantıların olması gerektiğine karar verdikten sonra ise bir bağlantı metni kullanmanız gerekiyor. Bu bağlantı metni aslında demin de bahsettiğim gibi ziyaretçilerin gördüğü ve tıkladığı metindir. Ancak bu metni iyi optimize etmeniz önemlidir. Bu açıdan link verdiğiniz sözcüğünüzün metnin içinde anlamlı bir şekilde yerleştirilmiş olması ve eğer bir blog içeriğine yerleştiriliyorsa giriş paragrafına yer alması önemlidir. Şimdi de geldik aslında iç link inşası stratejilerine. Ee, ilk stratejimiz siteniz için ideal yapının belirlenmesi. Web sitenizi bir piramit olarak hayal ederseniz piramidin en üstünde ana sayfanız, onun altında bazı bölümler veya kategoriler, daha aşağıda da gönderiler bulunmalıdır. Bu yapıyı oluşturabilirseniz web siteniz hem arama motorları hem de kullanıcılar tarafından daha iyi anlaşılabilir. Bir diğer stratejimiz en önemli içeriğinizin ne olduğuna karar vermek. En önemli içeriğiniz web sitenizde bulunan en eksiksiz ve uzmanlaştığınız konuları veya ürünleri ararken insanların bulmasını istediğiniz içeriktir. Bunun en önemli içeriğiniz olduğunu Google'a bildirmek içinse bu sayfaya birden çok sayfadan link vermeniz gerekir. Bir diğer stratejimiz bağlamsal linkler eklemek. Belirli bir konu hakkında çeşitli makaleler yazdığınızda bunları birbirleriyle ilişkilendirmelisiniz. Bu Google'a ve kullanıcılarınıza bu makalelerin konuyla ilgili olduğunu gösterecektir. Dördüncü stratejimiz hiyerarşik sayfaları birbirine bağlamak. Web sitenizde hiyerarşik sayfalarınız varsa üst sayfaları alt sayfalara bağlamalısınız. İyi organize edilmiş bir sitede bu sayfaların birbirleriyle ilişkili olması gerekir. Ve sonuncu stratejimiz ilgili gönderi bölümü eklemek. Ee, içeriklerinize ilgili gönderi bölümleri eklemenin birçok avantajı vardır. Çünkü bu sayede içeriklerinizi daha fazla ziyaretçiye gösterebilirsiniz. İç linklemeleri konuştuk. Biraz da backlinkleri ele alalım. Backlinkler organik arama sıralamalarını iyileştirmeye yardımcı olan bir uygulamadır.
İç linkleme ile arasındaki farkı backlinklerin farklı web siteleri arasında oluşturulmasıdır. Yüksek kaliteli backlinkler web sitenizdeki içeriğin doğru ve yararlı olduğunu belirten ilgili web sitelerinden alınan onaylardır aslında. Bu onaylar arama motorlarının web sitenizi görme biçimini geliştirir. Bunun yanı sıra yüksek domain otoritesine sahip web sitelerinden backlink almak web sitenizin sıralamasını ve sonuç olarak arama sonuçlarındaki görünürlüğünü arttırabilir. Ancak bu süreçte backlink kazanmayı bilmemiz önemlidir. Çünkü Google backlink satın almayı doğru bulmaz. Peki backlink inşasını nasıl oluşturabiliriz? Dediğim gibi aslında backlink kazanmayı bilmemiz gerekiyor. Ancak bunun yanı sıra backlink isteyerek ve ekleyerek de backlink inşası oluşturmak mümkün. Backlink istemek bir web sitesiyle aktif olarak iletişime geçip onlardan sizin sitenize bağlantı vermesini istemenizi aslında içerir. Bu aşamada web sitelerinden blog gönderileri, kılavuzlar, e-kitaplar, görseller ya da case çalışmaları gibi öğeler aracılığıyla backlink isteyebilirsiniz. Backlink eklemek ise size ait olmayan bir web sitesine gidip bağlantınızı manuel olarak oraya eklemenizi aslında içerir. Bu kategoriye uyan en yaygın taktikler blog yorumları, forumlar, topluluklar ya da soru cevap siteleridir. Peki nasıl tam olarak backlink kazanabilirsiniz? İlk olarak rakiplerinizi analiz etmeniz gerekiyor. Rakiplerinizin backlinklerini bulmak büyük bir avantajdır. Bunların S E O için kaliteli backlinkler olacağından aslında emin olabilirsiniz. Çünkü bunlar muhtemelen işinizle ilgili olan web siteleridir. Bir diğeri içeriğinizi paylaşılabilir kılmak. Yüksek kaliteli backlink kazanmak paylaşılabilir içerik oluşturulmasını gerektirir. Bu nedenle diğer web sitelerini web sitenize backlink vermeye teşvik etmek için içeriğinizin paylaşılabilir olduğundan emin olmalısınız. İçeriğinizde anket sonuçları, akademik çalışmalar, infografikler ya da yeni trendler gibi bilgilere yer vererek bu süreci basitleştirebilirsiniz. Ayrıca sektörünüze faydalı görseller oluşturmak da birçok web sitesinden backlink kazanmanızı sağlayacaktır. Bunun yanı sıra sektördeki uzmanlarla da bağlantı kurabilirsiniz. Etkinlikler veya sosyal medya aracılığıyla sektörünüzdeki diğer kişilerle bağlantı kurmak web sitenizi ve içeriğinizi daha fazla kişiye göstermenize yardımcı olabilir. Örneğin ilgili Facebook gruplarına katılabilir, sohbet edebilir ve içeriklerinizi paylaşabilirsiniz. Ancak aşırıya kaçmamanız önemlidir. Çünkü bunu yapmak yorumlarınızı spam gibi gösterebilir. Buradaki amacımız fayda sağlayacağına inandığınız bilgileri paylaşmaktır. Peki diyelim ki bir backlink kazandınız. Bunun iyi ya da kötü olduğunu nasıl anlayabiliriz? Bunun için aslında otorite bizim için çok önemli. Otorite bir web sitesinin veya sayfanın genel kalitesini ifade eder. Puan ne kadar yüksek olursa backlinklerin değeri o kadar fazla olur.
Bir diğeri ise alaka. Backlinkler için sitenin alaka düzeyi de önemlidir. Bu nedenle sizin web sitenizle alakalı web sitelerinden backlinkler almanız gerekir. Bir diğeri bağlantı metni. Bağlantı metni bir linkte görünen, aslında bahsettiğim gibi daha önceden tıklanabilir bir metindir. Bağlantı metni ne kadar alakalı ve açıklayıcı olursa o kadar iyidir. Ve sonuncusu yerleşim. Bir linkin sayfadaki konumu da önemlidir. Bir sayfanın gövdesi iyi bir seçim olabilir aslında. İyi bir backlink'in özellikleri aslında bunlar. Bir de toksik backlinklerimiz var. Bir de onun ne olduğuna bakalım. Kimi zaman sizin haberiniz dahi olmadan web sitenize backlink veren siteler olabilir. Üstelik bu backlinkler otoritesi düşük sitelerden gelebilir ve web sitenize zarar verebilir. Toksik olarak adlandırılan bu backlinkler Google'ın gözündeki itibarınızı zedeler. Bu tür linklerin kökeni Black Hat S E O'dan gelmektedir ve Google toksik backlinklere sahip siteleri cezalandırır. Evet, böyle bir durumdan aslında sizin hiç haberiniz olmayabilir ancak Google bunu engellemeniz için bir araç sağlıyor. Bu nedenle düzenli olarak sitenize verilen backlinkleri kontrol etmeli ve domain otoritesi çok düşük olduğu ve siteler spam gibi göründüğü zaman bunları engellemelisiniz. Bu backlinkleri bulmak için ise SEMrush ya da Ubersuggest gibi S E O araçlarından yararlanabilirsiniz. Bunların backlink analiz, e, araçları aslında mevcut kendi içerisinde. Bu araçlar sayesinde backlinklerin, sitenize verilen backlinklerin toksik olup olmadığını anlayabilirsiniz. Peki toksik olan backlinkleri buldunuz. Bunları nasıl engelleyeceksiniz? Google tarafından sağlanan bir backlink disavow aracımız var. Ee, bunu yapmak için ilk olarak bu aracı açıyoruz ve bir mülk seçiyoruz. Mülk seç alanından aslında sitenizi seçmeniz gerekiyor. Şu an için alan adı mülkleri desteklenmediğinden dolayı sitenizin U R L'ini seçmeniz ve ardından bir metin dosyası yüklemeniz lazım. Yükleyeceğiniz bu metin dosyasında engellemek istediğiniz web sitelerinin domainleri yer almalıdır. Ee, bunun en kolay yolu da aslında demin bahsettiğim gibi SEMrush ya da Ubersuggest gibi bir, e, S E O aracıyla toksik backlinklerin analizini edip bu listeyi indirmektir. Ardından indirdiğiniz listeyi düzenleyerek yükleyebilirsiniz. Örneğin Ubersuggest üzerinden bunu gösterecek olursam Backlinks Overview alanına geldiğimde siteme verilen bütün backlinkleri görebiliyorum. Bunları spam skorlarına göre sıraladığım zaman örneğin yüzde doksan yedi oranında spam skoruna sahip bir web sitesi var. Benim bu web sitesini engellemem gerekiyor çünkü spam skoru oldukça yüksek. Bunun yanı sıra domain otoritesi çok düşük olan web sitelerini de görebiliyorum. Bu tüm domainleri aslında bir T X T dosyasına kaydedip ardından bu dosyayı sürekli olarak aslında güncelleyerek Search Console'un Disavow Tool'una gelip burada domainimi seçip ardından buraya aslında yükleyebiliyorum. Burada kaç tane, e, aslında domaini engellediğinizde bu alanda gözüküyor.